Gün ortasına devam ediyoruz değerli izleyenler. Bu bölümde biraz konut piyasasını, kentsel dönüşümü, alt başlıklarını, ilintili başlıklarını değerlendiriyor olacağız. Kıymetli bir stüdyo konuğum var. Kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Nihat Şen'le birlikteyiz. Nihat Bey hoş geldiniz.
Merhaba Eda Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz de iyisiniz umarım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Biraz İstanbul trafiği.
Evet, haklısınız.
Evet.
Kavuştuk sonunda.
Evet.
Konut satış rakamlarıyla başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Ee, Türkiye genelinde Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş altı virgül bir oranında bir artış kaydedilmiş ve yüz altmış beş bin yüz otuz sekiz konut satılmış.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Şimdi e, geçen yıla baktığımızda tabii e, hükümetin ve devletin konut satışlarına kısmi de olsa biraz e, ilk el konut alacaklara faiz indirimi e, ve biraz e, e, bankacılıkta da hep söylüyoruz kredi faiz oranları ne olur biraz düşürün düşürün diye. Tabii e, Merkez Bankası'nın birkaç aydır stabil tutması, e, vatandaşın e, başka yerlere yatırıma yönelmesini biraz konuta çevirdi diyebiliriz. Özellikle tabii e, geçen yılın aynı ayına göre baktığımızda yüzde yetmiş altı gibi bir oran, ciddi bir oran.
Ciddi bir oran.
yüz altmış beş bin civarında bir konutun e, satışını görüyoruz. Bu olumlu bir e, süreç. Bence önümüzdeki aylardan itibaren e, bu konut satış rakamlarının tabii e, arz yapılırsa, konutlar üretildiği takdirde biraz daha yükselebileceği kanaatindeyim. Ve önümüzdeki aylardan da itibaren e, Amerikan seçimleri de bitti. Hemen seçim arkasında F E D faiz indirimine gitti. Akabinde de Türkiye'de e, ben kredi faiz oranlarının, mevduat faiz oranlarının e, biraz düşme eğiliminde e, olacağını düşünüyorum ve e, Türk insanı her zaman biliyorsunuz gayrimenkulü bir yatırım aracı olarak e, görür ve bundan sonra konut satışlarının e, yatırım aracı olarak daha fazla görülmesini, esasında Türkiye'de bir konut açığımız var Eda Hanım.
Evet. Hı hı.
Yani özellikle tabii pandemi sürecinden sonra e, yeteri kadar konut üretilemedi. E, bu nedenle hem e, inşaat sektörünün hem Türkiye ekonomisinin canlanması açısından da ben olumlu bir hareket olarak görüyorum. Önümüzdeki dönemde e, daha da e, ben artacağı kanaatindeyim. E, ikinci el mesela satışlarda ciddi bir e, artış var. Akabinde bir de ikinci ellere baktığımızda e, bir önceki yılın aynı ayına göre de yüzde doksan yedi gibi bir artış görülmekte. Bir önemli husus, ipotekli satışlarda bir önceki yılın aynı ayına göre ciddi bir artış var.
Hı hı.
Yüzde iki yüz yetmiş sekiz gibi bir artış görüyoruz.
Peki bu yüksek yüzdeli artışları neye bağlayabiliriz?
Şimdi yüksek yüzdeli artışları firmaların yaptığı Kampanyalı satışlara bağlıyoruz. Bunlar olabilir. E, çünkü bunların hepsi ipotekli satışlardır. Bir nebze olsun, bir nebze olsun e, kamu bankalarının e, bazılarının kredi faiz oranlarını aşağıya çekmesiyle e, bence bu e, ipotekli e, konut satışlarının artmasını tetikliyor olabilir. Önümüzdeki süreçte gene e, gayrimenkul üretimi, konut üretimi yapan e, firmalar bence kendi kampanyalarına devam edecekler e, ve bu satışlar aynı seviyede ilerleyebilir diyebilirim.
Nihat Bey, inşaat maliyet endeksine de bakalım isterseniz.
Evet, evet, evet.
Eylül'de aylık bazda yüzde sıfır virgül elli yedi, yıllık bazda yüzde otuz sekiz virgül doksan üçlük bir artış var.
Evet, evet, evet.
Burada nelere dikkat çekersiniz?
Şimdi burada en büyük artışı esasında ben işçilikteki artışa dikkat çekmek istiyorum. Ee, Türkiye'de özellikle inşaat sektöründe tabii kalifiyeli eleman, yetişmiş eleman biraz sıkıntımız var. Bunun birçok nedeni var. Tabii özellikle altı Şubat depreminden sonra bölgede ciddi bir şekilde inşaat hamlesinin olması, inşaat sektöründeki yetişmiş elemanı buralara biraz yöneltti diyebiliriz. E, ciddi anlamda bir sıkıntı var. E, işçi ücretleri, yetişmiş eleman ücretleri yani beyaz yakalıları geçmiş durumda bugün. Hı hı. Vasat bir inşaat işçisi bugün altmış yetmiş bin lira maaş alıp bir kalifiye e, usta üç yüz bin lira, dört yüz bin T L'ye varan bir artık ücretler almakta. Ama baktığımızda e, siz de ifade ettiniz, e, geçen seneye göre baktığımızda yüzde otuz sekiz doksan yani yüzde otuz dokuz gibi bir artış görülmekte ama hep işçilik maliyeti hep artış gösteriyor. Bu da Türkiye'de özellikle e, hükümetin ve devletin bir de e, sosyal konut hamlesiyle işçilik e, ciddi anlamda sorun olabilir. Bu konuda belki e, programın ilerleyen süreçlerinde alternatif önerilerimizi söyleyebiliriz. E, tabii e, malzemedeki artışlar, reel artışlar biraz daha fazla diyebiliriz. Bazı kalemlerde, her kalemde değil. E, ama hep söylüyoruz. E, İnşaat sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörü. iki yüz altmışın üzerinde iş kalemine etki ediyor ve ekonominin can damarı.
Hı hı.
E, bu nedenle e, kredi, yani sanayicinin, üreticinin e, faiz oranlarının stabil veya düşme eğiliminde olduğu süreçte e, bence bu maliyet artışları biraz daha yavaşlayabilecek diyebilirim. E, ciddi anlamda üretim yapıyoruz. Dünyanın her yerine ihracatlar yapıyoruz. E, önümüzdeki süreçte dediğim gibi eğer bankada kredi faiz oranları düşme eğilimine girdiğinde hem maliyet endeksi biraz düşmüş olacak ama işçilik maliyetinin artışı bu seviyelerde gerekli tedbir ve önlemler alınmazsa e, artabilir düşüncesindeyim.
Hı hı.
Nihat Bey, buradan sosyal konutlarla devam edelim isterseniz.
Evet.
Bu sene iki yüz elli bin sosyal konut inşa edilecek. Hem sosyal konut nedir biraz seyircilerimiz için açalım isterseniz.
Evet.
Hem de sektöre ne şekilde yön verebilir, sektördeki yeri ne olabilir bunun?
Şimdi Cumhuriyet tarihinin en büyük konut hamlesi diyebiliriz. iki yüz elli bin e, konut. E, burada tabii özellikle e, iki yüz elli bin konutun ilk ihaleleri yedi Kasım'dan itibaren başladı ve yirmi beş Haziran'a kadar da bu devam edecek. yetmiş ilde olacak. E, tam en, en çoğu İstanbul, ondan sonra işte diğer büyük şehirler geliyor.
En çoğu İstanbul'da sanırım.
yüz yirmi sekiz bin üç yüz yetmiş sekizi büyük şehirlerde olmak üzere Anadolu'ya bunların tamamı yayılacak ama siz de dediğiniz gibi İstanbul, Ankara, İzmir e, ve bunların ilçelerinde yapılacak olan konutlar. E, iki yüz elli bin konut ciddi bir konut tabii. Yani e, bunun e, bir kısmı da seksen sekiz binine yakın e, inşaatı şu an başlamış durumda. Aktif olarak devam ediyor. E, esasında sosyal konut veya TOKİ'nin esas kuruluş amacı dar gelirli vatandaşlara konut üretmek amacıyla kurulan bir kurumdu geçmiş dönemlerde. Tabii yükselen maliyetler, faiz oranlarının yükselmesi nedeniyle dar gelirli vatandaşlarımızın konut ihtiyaçları maalesef bu son zamanlarda karşılanamadı. Özel sektörün ürettiği konutlar da hem fiyatların yüksek olması hem de kredi faiz oranı yüksek olması dar gelirli vatandaşlar özel sektörün ürettiği konutlara ulaşmakta biraz zorluk çekiyorlar. Bu nedenle e, bakanlık devreye girerek Toplu Konut İdaresi e, vasıtasıyla e, iki bin yirmi beş yılında yüz bin sosyal konut hedefi koydu.
Hı hı.
E, bunu da Anadolu'nun değişik yerlerinde ama özellikle ve özellikle e, büyük şehirlerde, İstanbul başta olmak üzere buralarda vatandaşımızın ihtiyacı olan, e, dar gelirli vatandaşlarımızın ihtiyacı olan konutların üretimine başlayacak. Bu sektörde e, biraz önce de söyledim, biraz ekonomik canlanmanın e, tetikleyicisi olabilir ama hep dikkat çekiyorum, burada biraz işçilikte, kalifiye elemanda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Bunun için gerekli tedbirler ve önlemler mutlaka alınmak durumunda. Yani seksen bir ilde iki bin beş yirmi beş yılında yüz bin sosyal konut üretimi planlanıyor. Bunun da çalışmaları başlamış durumda. E, Toplu Konut İdaresi bugüne kadar iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılları arasında yaklaşık iki yüz bin altmış sekiz e, konut tamamlamış ve hak sahiplerine teslim etmiş. Bu ürettiği konutların da e, Eda Hanım yüzde doksanı yaklaşık sosyal konut. iki bin yirmi dört yılı ilk oyuna baktı, ilk on ayda yani Ocak ve Eylül ayına baktığımızda da bugüne kadar altmış sekiz bin altı yüz doksan beş konutu tamamlamış diyebiliriz.
Şimdi e, özellikle deprem bölgesinde kiracı konumunda olan vatandaşlarımıza öncelik verilecek. Yani bu sosyal konutlar üretilecek ama bunda da bir öncelik var. E, bir e, kampanya başlatılacak. Kampanyada öncelik dar gelirli vatandaşlarımız bunlardan faydalanacak. İkincisi tabii on bir ilimizi etkileyen asrın felaketinde altı Şubat deprem bölgesinde kiracı konumunda olan vatandaşlarımız öncelikli olarak bunlardan faydalanacaklar.
Hı hı. Nihat Bey, Yarısı Bizden kampanyası da ilintili sanıyorum ki sosyal konutlarla.
Evet.
Birazcık o kampanyadan bahsedecek olursak hem kapsamından hem başvurulardan hem de vaatlerinden neler söylenebilir?
Tabii ki. Şimdi e, o İstanbul başta olmak üzere ama İstanbul önemli. otuz dokuz ilçesi yarısı e, bizden kampanyasına faydalanabiliyor. yirmi altı Nisan'da başlamıştı malumunuz yarısı bizden kampanyasını ve iki bin yirmi iki Haziran iki bin yirmi üçte de ilk başvurular bitmişti. Bu kadar e, süreç içinde de bu e, yapılan müracaat sayısı yaklaşık yüz altı bin iki yüz yirmi beş binada bir milyon iki yüz yirmi beş bin vatandaşımız başvurmuş durumda. E, yeni dönem başvuruları da dokuz Ağustos iki bin yirmi dörtte başladı ve devam ediyor. Bu önemli bir paket. Yarısı destek kampanyası. E, tabii devletimiz güçlü bir devlet. Beklediğimizde bir Marmara depremi var, İstanbul depremi var. on altı milyonluk bir e, yüzer gezerle yirmi milyonluk bir metropol şehirden bahsediyoruz. İstanbul Türkiye için çok önemli. E, finans merkezi, lojistik merkezi, ulaşımın merkezi, e, doğuyla batıyı e, birleştiren bir e, geçiş güzergahında. E, tabii medeniyetlere başkentlik yapmış dünya şehri. Bir an evvel ne diyoruz? İstanbul'da biz e, beklenen Marmara depremine gerekli tedbir ve önlemleri almak durumundayız. O yüzden özellikle İstanbul ve e, deprem bölgesi, altı Şubat'ta etkilenen deprem bölgesindeki vatandaşlarımız buradaki çalışmaları hızlandırmak için e, devletimiz ve bakanlık ciddi bir sorumluluk aldı. Yani tabii rakamlar güncellenebilir. Ama yarısı bizden destek kampanyasında vatandaşlarımız müracaat etmeleri dahilinde yedi yüz bin T L'lik hibe kredisi, hibe, yedi yüz bin T L'lik de çok uygun şartlarda on yıl ödemeyle e, kentsel dönüşüm kredisi kullanabilirler. E, vatandaşlarımız e, bu bugüne kadar da yaklaşık e, önemli bir şeyden bahsedeceğim. Yarısı bizden kampanyasında müracaat edenlere de iki yüz üç, iki yüz on üç yapıda, iki bin yüz on altı bağımsız bölüme de bakanlık vasıtasıyla iki nokta dört milyar T L'lik bir katkı sağlanmış durumda.
Tabii yarısı destek kampanyasında en çok sorulardan, e, soran sorulardan başında ya bundan kimler faydalanabiliyor, değil mi? Öncelikli olarak tabii riskli yapı konumunda olan mülkiyet sahiplerinin tamamı bu kampanyadan faydalanabilir. Peki riskli yapıda oturup oturmadığını nereden vatandaşlarımız öğrenebilirler? Çoklu mülkiyette olan yerlerde de olabilir, apartmanlarda veya müstakil yerlerde. Bakanlığın yetkilendirdiği firmalara müracaat ederek vatandaşlarımız oturduğu binaların riskli olup olmadığını tespitini buradan yaptırabilirler. Yarısı biz, bizden kampanyasının en önemli unsurlarından biri de Eda Hanım, yeni yapılacak olan inşaat alanı mevcutun bir buçuk katını geçmeyecek. Örneğin on daireli bir binayı baz alalım. İşte yüz metrekareden on daireli bir bina ne yaptı? bin metrekarelik bir inşaat. Eğer burası riskli bina konumuna girip kesinleştikten sonra yeni yapılacak inşaatta bu destekten faydalanabilmek için bin beş yüz metrekarelik inşaat alanını geçmeyecek. Ancak burada kapalı otopark ve sığınaklar hariç, bu önemli bir husus. Hı hı. Ve mutlaka kat irtifakı belli olduktan sonra ilçe belediyesine vatandaşlarımız müracaat ederek durum tespitini yaptırabilirler. Bu önemli bir şey. Ee, ve e, yarısı e, bizden kampanyasını biraz önce söyledim. Örneğin sizin iki daireniz var. Vatan, siz o bir daireye yarısı bizden destek kampanyası yedi yüz bin lira devlet size hibe veriyor. yedi yüz bin lirasını da on yıl ödemeli kredi olarak kullanabiliyorsunuz. Bu yedi yüz bin liranın da ilk yılı faizsiz ödeyeceksiniz. Ondan sonraki yıllarda devletin öngördüğü TÜFE, e, TÜFE'nin yıllık bir bölü ikisi güncellenerek ödemeye başlayacaksınız. Bu önemli bir avantaj tabii. Kredi faiz oranı da düşük olacak. Ama Eda Hanım, sizin ikinci konutunuz var. İkinci daireniz var. Oraya da e, devlet, bakanlık bir milyon dört yüz bin T L'lik kentsel dönüşüm kredisi size kullandırabiliyor. Hı hı. Ama Eda Hanım'ın dairesi yok, dükkanı veya iş yeri var, değil mi? Orası da riskli. Gene yarısı e, bizden destek kampanyada siz o dükkanınıza üç yüz elli bin lira hibe kullanabilirsiniz. üç yüz elli bin T L'de gene kredi kullanabilirsiniz. Ama Eda Hanım'ın ikinci dükkanı var. O zaman ona da yedi yüz bin T L'lik bir e, kredi, kentsel dönüşüm kredisi kullanabilirsiniz. Bunun haricinde yarısı bizden destek kampanyasında yüz bin lirada tahliye desteği var. Önemli. Bu kime ödeniyor? Eğer o dairede Eda Hanım siz oturuyorsanız tek seferde size. Kiracıysa kiracıya ödeniyor. Yani bir milyon beş yüz bin T L'lik yarısı bizden destek kampanyasında bir desteği var. Peki biz krediyi kullandınız siz. Bu krediyi ve hibeyi bakanlık size mi ödüyor? Hayır Eda Hanım, size ödemiyor. Hmm. Diyor ki önce siz gerekli anlaşmalarınızı yapacaksınız, bitireceksiniz, müracaat edeceksiniz. Ondan sonra kim hangi firmayla anlaştıysanız o firmaya ödeyecek. Hemen mi ödeyecek? Hayır Eda Hanım, hemen ödemeyecek. Orada da kontrollü bir ödeme süreci başlıyor. Devlet diyor ki siz hak sahipleri olarak o inşaatı yapacak müteahhitle anlaştığınız takdirde ödemesi, ilk ödemesi inşaata başladığında yüzde otuzunu ödüyor.
Hı hı.
on katlı veya beş katlı bina yaptı. O binanın taşıyıcı sistemi bittiğinde bir yüzde otuz daha ödeme yapıyor. Sonra işte ince işler tabir ettiğimiz sıvasıydı, seramiği, o işler bittiğinde yüzde otuz yapıyor ve X firma Eda Hanım'ın binasını bitirdi ve kat, şey, kat mülkiyetine geçti. Yani iskanını aldıktan sonra da kalanını ödeyecek. Yani burada tek sefer hemen müteahhite bir para ödemesi söz konusu e, değil. Burada da bir kontrollü gidiş var. E, ve ne zaman ödemeye başlayacaksınız siz? Krediyi kullandınız değil mi yedi yüz bin? Ne zaman ödeyeceksiniz? Ruhsat tarihinden iki yıl sonra siz ödemeye başlayacaksınız. Yani burada e, o inşaat müddetince hem kredi ödemek zorunda kalmayacak vatandaşımız hem de tabii artan kira maliyetleri İstanbul'da maalesef çok yüksek.
Doğru.
E, bunu da göz önüne alarak ruhsat tarihinden iki yıl sonra ödemeye başlanacak. Önemli bir husus. Özellikle ben tabii tüm Türkiye'de şunu söylüyorum. Yapılan bu destekler, bu paketler önemli. Can güvenliğinden daha değerli bir şey var mı?
Yok.
Fakat biz zamanımızı çok hoyratça harcıyoruz. E, zamanın ne kadar önemli ve değerli olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle sizler vasıtasıyla vatandaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen eğer e, binanız eskiyse, özellikle ve doksan dokuz yılı öncesi yapıldıysa lütfen binalarınızın can güvenliği riski taşıyıp taşımadığını biraz önceki bahsettiğim yerlere başvurarak yaptırınız. Bakın e, hastalığın e, tedavisi var, doktora gidiyorsunuz, işte ameliyat diyor, ilaç diyor, bir tedavi süreci.
O yüzden hayatımızı idame ettirdiğimiz iş yeri veya konutlarımızın da can güvenliği riski taşıyıp taşımadığını kontrol edelim. Ya arabamız daha mı değerli? Arabamızı belli periyotlarla muayeneye götürüyoruz biz orada da. Gerekli kontrolleri yaptırıyoruz da. Ya çoluğumuzun, çocuğumuzun, ailemizin oturduğu o konutu, o binanın güvenliği hayatımızı bir kere yaptıracak. Bu konuda vatandaşlarımızı özellikle hassasiyetle hatırlatmak istiyorum. Ee, Nihat Hocam sen bunları söylüyorsun da nasıl yapacağız parasal yönünü? Vallahi benim canım da cennet istiyor Eda Hanım ama Sırat Köprüsü'nden geçerken öyle bir sorular soruluyor ki. Şimdi bu toplumsal bir mesele. Bir tarafın veya bir kesimin halledebileceği bir şey değil. Sürecin paydaşlarının dahil olmasıyla hallolabilecek bir şey. Ben ne diyorum? Türkiye'de kentsel dönüşüm bir sos, ülke güvenlik problemidir. Çünkü İstanbul'da eğer zamanında gerekli tedbir ve önlemleri almadığımız takdirde çok vahim olaylarla karşılaşabiliriz. Bu nedenle Allah bize akıl fikir verdiğine göre gerekli tedbir ve önlemleri almak da bizlere düşüyor. Ee, işte devlet e, karınca kararınca demiş ki benim şu anki imkanlarım bu kadar, bu kadar destek sağlıyorum. Bu rakamlar yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Mutlaka bu rakamların e, artan inşaat maliyetleri de göz önüne güncel rakamlarla mutlaka e, revize edilmesi lazım. Özellikle de belirtmek istediğim bir husus var. Yarısı bizden destek kampanyasında kredi verilirken e, devlet vatandaşın gelir durumuna ve kredi puanına bakmıyor. Orada diyor ki can güvenliği her şeyden önemli, ben üzerime düşeni yaparım diyor. Evet.
Riskli yapı denetimi önemli dedik.
Çok önemli.
Ee, güçlendirme ve kentsel dönüşüme giden yolu sormak istiyorum aslında. Güçlendirme çalışmaları da yapılıyor binalara.
Evet.
Direkt daha kökten kentsel dönüşüme de gidiliyor.
Hı hı.
Buradaki ayrımda ne gözetiliyor?
Şimdi tabii e, riskli bir binanın güvenli hale gelmesi sadece e, yıkılıp yenisinin yapılmasıyla olacak diye bir kaide ve kural yok. Fen ve bilim kuralları çerçevesinde eğer o bina statik e, ve e, zemin açısından güçlendirilme imkanı ispatlandığı takdirde güçlendirmeyle de o binalar e, güvenli hale gelebilir. Ama her binada güçlenir demek değildir. E, bina güçlenir de zemin çok kötü olabilir. O zemini güçlendirmek mümkün olmayabilir veya çok yüksek maliyetler gerekebilir. Bu nedenle hep söylediğimiz bir şey var.
Binayı güvenli hale getiren üç bileşen vardır. Zemin yapısı, o zemin yapısına uygun e, yönetmeliğe göre ayarlamış statik çözümleme, beton ve demir ilişkisi. Bu nedenle her bina güçlenecek diye bir şey yok. Özellikle İstanbul'da biliyorsunuz çoklu mülkiyetli yerlerde yüzde elli artı bir çoğunluk kararı gerekiyor.
Hı hı.
Eskiden bu üçte iki idi. Güçlendirmede ise bu beşte dörttü. Bu nedenle artık e, yasada, yönetmelikte de, yani kentsel dönüşüm yasasında, yönetmeliğinde de ciddi değişiklikler oldu. Orada bir kişi dahi süreci tıkayabiliyor idi. Tebligatlar gitmiyordu, adres değişiklikleri oldu. Artık bunlar tamamen değişti. Süreci kısaltan e, yönetmelikte değişiklikler oldu. Bunları tabii anlatmaya kalkarsak biraz <laughs> uzun sürebilir ama vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken bir şey var. Ne olur? Bu sürece başlarken ve devam ederken e, konusunda deneyimli ve bilgili kişiler gözetiminde yapmaları, bu çok önemli. Bir hata yıllara sarkabilecek işlemler ve muamelelere sebebiyet verebilir.
Nihat Bey, ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Çok keyifli bir program oldu. Sağ olun.
Esasında bir kısa bir şey daha söylemek istiyorum müsaadenizle.
Hı, buyurun.
Tüm bu çalışmalar yapılırken bir işin ekonomisi çok önemli. Bir işin parasını ve ekonomisini çözemediğiniz takdirde o işi başarmanız mümkün değil. Bu nedenle de hem sosyal konutlarda veya diğer kentsel dönüşümde yapılacak yerlerde bu işin ekonomisi, maliyeti çözülmeli. Bunun da kendi maliyeti kendi içinden çıkan sistemlerle, e, ekonomisi kendi içinden çıkan sistemleri hayata geçirmemiz lazım. Bunun Türkiye'de pilot örneklerini yaptık. Örneğin e, birçok yerde danışmanlık hizmeti veriyoruz ama buradan e, mesela Ordu'da kendi maliyeti kendi içinden çıkan bir kentsel dönüşüm, alan bazlı kentsel dönüşüm başlattık. Hı hı. Kentsel dönüşüm bir binanın yıkılıp yerine bina yapılması demek değildir. Tüm çevresel etkileriyle ve bu işin kökten çözümü de alan bazlı. Burada yerel idarecilerin, e, siyasetçilerin biraz cesaretli olması lazım. Buradan e, eski Enerji Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, şu an Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi. Bu süreçte gerekli desteği sağladılar ve alan bazlı kentsel dönüşümü biz Ordu'da, Ordu Büyükşehir Belediyesi ile beraber hayata geçirdik. Vatandaşın omuzlarına ekonomik maliyet yüklemedik. Herhangi bir belediye bütçesinden, herhangi bir bakanlıktan bir kaynak almadan da alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmasını başlattık. Umarım diğer bölgelerde de örnek olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Doktor Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı bizlerleydi. Buradan haberimize devam ediyoruz.